Labour Party bir şeylerin böyle damarına fena bastı gibi gözüküyor. Yani birilerini fazla rahatsız etti. 2 milyon kişi imza vermiş yeni seçim yapılsın diye. <laughs> Ya kardeşim, yani seçim yeni yapıldı bir. 2 milyon kişinin oy vermesi ne ifade ediyor ki? Yani böyle bir saçmalık, böyle bir şey hayal etmelerini sağlayabilecek bir şey var mı? Bence bu sağcıların, özellikle aşırı sağcıların bir propagandası. İşte bizim gücümüz, bak 2 milyon oyumuz var. En azından böyle sağlam, güçlü, belki daha fazlası var diyebilecek bir kitle hava yaratabilmek, rüzgarı arkalarına almaya çalışmaktan başka bir şey bence ifade etmiyor. Ama altında bir şey var. Demek ki Labour Party bir şeyleri hem yanlış yapıyor, belki de doğru yapıyor bazı şeyleri, bilemiyorum orasını. Ama öbür taraftan çok önemli bir şey var. Karşısında kemikleşen bir karşıt grup oluşturmuş durumda. Ve kendilerini anlatamıyorlar. Yani iktidara geldiklerinden beri yaptıkları ve söylediklerini güzel pazarlayamadılar. Çok yanlış pazarladılar bizlere. Çok yanlış bir şekilde anlatıldı. Ve sosyal medya yanlış yansımaları veya anlatımları o kadar hatalı oldu ki faturasını kötü ödüyorlar. Yanlış yaptıkları şeyler de var yani. Bir nevi rüşveti belgelendirme <laughs> gibi bir huyları oldu. Rüşvet aldık ama faturalı, bak bunun faturası var yani, faturalı. Ha, yani faturasız değil falan gibi muhabbetleri de var yani işin içinde. Ama idare açısından Labour Parti'nin şu anda İngiltere'yi yönetebilecek bir kadrosu olmadığını görüyoruz. Daha yanlış konuşalım. Yanlış konuştum, özür dilerim. Başbakanın çevresinde bu ülkeyi yönetebilecek yetenekte insanların bulunmadığını görüyoruz. Başbakanın çevresinde bu ülkenin çıkarlarına çok faydalı olabilecek işçiyi ve işvereni ve işsizi koruyabilecek kitlelerin olmadığını görüyoruz. Yani her tarafı memnun etmeye çalışınca Arap çorbasına dönüyor iş. Yaptıkları iş bu şu anda. Tamamıyla Arap çorbasına döndürdüler İngiltere'yi. Karma karışık bir şey abi. Herkesin ağzına bal sürmeye kalkınca herkesin, affedersin, kaba taraflarına çok büyük iğneler girdi.
Neden böyle bir şey yapmak ihtiyacı duydular onu da anlamış değilim. Anlayabilen varsa da söylesin. Yani İngiliz hükümeti nin böyle bir hata yapabileceğini hiç tahmin etmiyordum. Böyle hatalar zinciri daha doğrusu. Gerçeği görmek gerekirse de ne kadar dayanabilecekler ben merak ediyorum. Çünkü her yönden baskı yiyorlar şu anda. Trump'ın da kazanması yani Labour Party'deki şu anki başbakana pek uygun gelmiyor. Çok anlaşabilecek gibi değil. Yani mesela Corbyn olsaydı Labour'ın başında karşıt bir adam ama idare ederdi onu çok rahatlıkla. O ayakta değil bir adam. Bakalım göreceğiz bu hükümet 5 yıl dayanabilecekler mi? Ben gerçekten merak ediyorum. İşin gerçeği bir yılda atlatabilirlerse belki şansları var. Ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Yani bu arada yani bilmiyorum ama anladığım kadarıyla bizim Türk kitlesinin büyük bir çoğunluğu da Labour Parti'ye daha yakın İngiltere'de. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu hükümet götürebilir mi İngiltere'yi? Öyle bir güç görüyor musunuz? Yönetim görüyor musunuz? Ben gerçekten merak ediyorum. Yani belli kitledeki arkadaşların neler düşündüğünü, neler yapabileceğini. Neyse, iyi bakın kendinize. Labour Party'yi takip etmek lazım ama esas Konservatif Parti'yi takip etmek gerekiyor. Çünkü Reform Partisi'nin ne hale geleceğini Konservatif Parti karar verecek. Yani Reform Partisi İngiltere'de nereye gideceğini, ne halde ilerleyeceğini, ne kadar ilerleyebileceğini Konservatif Parti belirleyecek ki şu anki şeyiyle ben gerçekten merak ediyorum. Liderleriyle ne kadar götürebilirler. Ne düşünüyorsunuz bu konuda da? Haydi çok konuştum gene. Görüşürüz.